K'Sante'nin karşısına nasıl pikleyen eleman yürek yemiş galiba. Bir şey diyeyim mi? Aslında ya ben nasıl oynasam K'Sante ezerim diye düşünüyorum. Neden biliyor musun? Adamı deli gibi kite'layacaksın, sonra sen ulti basıp zınk kafasına çökeceksin K'Sante'nin. Bok parçası gibi kalıyordun. Lan Tao geldi karşıya. What the hell? Hi YouTube. Tao var karşımızda arkadaşlar. Klip almana gerek yok ya. Ben zaten yayın geçmişinden halledeceğim o işi. Ama burası şarkısız oynama. Q start. Bir tane vurayım. Okey. İkinciye atacağım bu arada. Ulan bir tane kaçtı. Niye durmadan W basıyor ya? VV bottu. Bu yüzden totem atmayacağım. Zaten adamı görüyoruz.
İyi dövdü bizi. Yani ben niye böyle bir şey yaptım ki? Minyon için gittim öldüm ya.
Güzel kestik adamı. Aslında flash atabilirdi. Niye atmadı bilmiyorum. Yaşlanmış herhalde.
Flash da atabilirdim. Atmadım. Bu kadar minyonu kaçırdım. Aleti basalım erkenden. Muhabbete daldık öldük ya. Çok saçma oldu. Şimdi ne oldu? Skor verdim elemana. Kule altına aldı. Zaten minyon da önde. Kazanamayacağım lane'i daha da kazanamayacak duruma getirdim. Kusura bakmayın bunun için. Başlar minyon ya sezonda yani. Sırf bu maç yüzünden elmas 1 olamayacağız belki.
O TP de o barikat alacağım ya. Buradan çivili alalım. Çivilinin attığımı. Sen de hazır. İyi böyle. TP atmayacağım zaten, lane bize geliyor. Tao bir şeyler deniyor. Donduracağım bu arada. Burayı donduracağız ve nasıl oyun bitecek.
Tamam tuttu wave'e baksanıza ne kadar büyük bir wave'i tutuyor. Buradan bir teleportumuzu aldık. Geride oldum bileğin zaten. Teleport almak zorundayım. Sağ sol yapıyoruz.
Abi bu ne iğrenç bir şampiyon ya.
Niye flash atmıyor?
Leman'ı cidden tebrik ediyorum yani. Beni iki defa kesti.
Bak elimiz kalkmıyor.
Abi çok uzun uçmuyor mu ya? Baksanıza. Mesafe kapatması mükemmel yani şampiyonun. <laughs> Saçma sapan hasar atıyor. Bu ne oğlum böyle? Adam bana büyük minyon aldırmıyor. <laughs> 9 level 7 level. Ignite attım halde bizi o kadar zorlaması muazzam. Bu Jinx'ten böyle. Habire tapa ulti atıyor. Evet, mantıklı bir şampiyon.
Ultimin süresini uzattım bu arada. Ulti 3 ile. W3 ile daha doğrusu. Flash'a flash. Bir de Ghost attı aslında. Warwick koşuyor bana. Koşmuyormuş. Üstüme çeksem alabilirler mi ki? Atakan'ı.
Ultim yok, hiçbir şey yapamam oraya.
Baba o kalkanla başlayacağım senin ama.